Merhaba. Das Leben ist zu kurz, um Französisch zu lernen. Hayat çok kısa Fransızca öğrenmek için. Bu kalıbı biz Türkçe'de de kullanıyoruz aslında. Hayat Fransızca öğrenmek için çok kısa. Ne demek? Fransızca öğrenilemez bu hayatta demek. O yüzden bir şeyin mümkün olmadığını söylemek için zu, um zu kalıbını kullanabiliriz. Zu kurz çok kısa, aşırı kısa. Daha sonra um zu'yla hedefimizi söylüyoruz. Französisch zu lernen diyoruz. Başka bir örnek. Leider ist dein Auto zu kaputt, um es zu reparieren. Yani maalesef senin araban çok bozuk, o kadar bozuk ki onu tamir edemeyiz. Araban çok bozuk, onu tamir etmek için. Demek arabanı tamir edemeyiz demek. Şimdi sıra sende.